Hepinize merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek soğuk hava dalgasını inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoda like ederseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle bu sistem ayın 23'ünün sabah saat 9.00 saatlerinde Trakya bölgesinde yoğun bir şekilde yağmur yağışı görüyoruz. Yani alçak kesimlerde su birikimi çok fazla olabilir. Ancak ayın 23'ünün öğlen saatlerine geçtiğimizde ise Bursa'da, Çanakkale'de, Tekirdağ'da, İstanbul'un işte Silivri taraflarında, Çatalca taraflarında, Kırklareli'nde kar yağışına dönüşüyor bu yağmur. Sonrasında yağmur tabii ki de biraz daha doğuya gidiyor. İşte güneyde gidiyor. İzmir'de, işte Uşak'ta, Adapazarı'nda, İzmit'te, Kocaeli'de, pardon yani Yalova'da yağmur yağışları görünebilir. Ayın 23'ünün akşam saatlerine doğru geçtiğimizde ise kar daha çok çoğalıyor. Yani Bursa, Bilecik, Kütahya, Eskişehir, Bolu, sonrasında yine Çorlu tarafları Tekirdağ'da, Çanakkale'de, Balıkesir'de kar yağışları başlıyor. Ondan sonra Batı Karadeniz'de de kar sadece bir yükseklerde görünebilir Batı Karadeniz'de kar. Onun dışında kıyı şeritlerinde full yağmur görebiliriz. Ayın 24'ünün gece saat 3 civarında ise başkent Ankara, Bursa, Konya, Afyon, Eskişehir, Çankırı, Bolu, Karabük, Kastamonu, Çorum buralarda kar yağışları görebiliriz. Onun dışında yine Karadeniz'in kıyı şeritleri yağmur yağışları olabilir. Ayın 24'ünün 12'sini saat 18.00'a geçtiğimizde ise yine kar yağışları İç Anadolu'da, Karadeniz'in yükseklerinde, Kayseri'de, onun dışında başka aklımda Bursa'da, Isparta, Burdur, Afyon'da, Kütahya'da kar yağışları devam ediyor. Artı denizde de kar yağışı görünebilir. Biraz daha ilerlettiğinde ise yani ayın 25'ine geçtiğimizde ise kar biraz daha batı tarafına doğru geliyor. Yani Bilecik, Kütahya, Balıkesir, Bursa'nın yine güney taraflarında, onun dışında Karaman'da, yine Çorlu taraflarında bir kar yağışı görünebilir Tekirdağ'da. Maraş'ın kuzeyinde bir kar yağışı görünebilir tekrardan. Onun dışında İstanbul'da, Kocaeli'nde, Adapazarı'nda, Yalova'da, Bursa merkezde, Batı ve Orta Karadeniz'de, Diyarbakır, Antep, Adıyaman, Elazığ, Malatya, başka baktığımda Mersin'de yani İçel'de yağmur yağışları görünebilir. Ayın 25'inin gece saatlerine geçtiğimizde ise bu kar yağışı Karaman'a, Mersin'in yükseklerine, Çanakkale'de, Çanakkale'nin daha doğrusu yükseklerinde, Kütahya'nın kuzeyinde, yani Tavşan taraflarında, Eskişehir yükseklerinde, yani İnönü taraflarında civarında kar yağışları görünebilir. Onun dışında yine Diyarbakır, Mersin, yani İçel merkezde, Mardin, Batman, Şırnak, Siirt, Bitlis, Muş, Bingöl buralarda yağmur yağışı görünebilir. 26'sına geçtiğimizde ise bir tek sabah saatlerinde Konya'da, Antalya'nın yükseklerinde, Niğde'de, Karaman'da, Isparta'da, Burdur'da ve Çanakkale'nin yükseklerinde kar yağışlarıyla görünebiliriz. Onun dışında İstanbul, Bursa, Bursa'nın tabi alçak kesimlerinde, Balıkesir'de, Antalya merkezde, Adana'da, Mersin merkezde, Diyarbakır, Mardin, Batman, Bingöl, Elazığ, Muş, Bitlis, Siirt, Şırnak'ta da bir de Hakkari'de yağmur yağışları etkili olabilir. Ondan sonra artık sistem gidiyor diyebiliriz yani. Ufak tefek işte Ankara gibi yüksek kesimlerde kar yağışı devam ediyor. Bir de bunu soğuk hava dalgası olarak inceleyelim sistemimizi. Şimdi burada yeşil renk soğuk havayı gösteriyor fakat açık mavi renk böyle yüksek kesimlerde kar yağışı yapabilir. Lacivert renk ise daha böyle yoğun kar yağışına meyilli bir soğuk hava dalgasını gösterir. Mor renk ise yani İstanbul'a bile kar yapabilen soğukları göstermektedir. Şöyle baktığımızda da 23'ünün sabah saat 15.00 gibi Marmara bölgesinden bir soğuk hava dalgası geliyor. Yani Balkanlardan tabii ki de. Sonra 24'ü gibi saat gece 6.00'da daha fazla soğuklar geliyor. Özellikle Marmara'da, İç Anadolu'da fazla kar yağışları görünebilir. Ayın 24'ünün akşam saatlerini geçtiğimizde ise, yani 25'ine bağlayan gecelere geçtiğimiz zaman ise bu soğuklar biraz daha artıyor her zamanki gibi. Yine Ege'nin yüksek kesiminde kar yağabilir. Yani Manisa taraflarında. Ama İzmir'de kar olmaz. Onu söyleyelim. İstanbul'un Avrupa yakasında bir soğuk devam etmektedir. 25'ine geçtiğimizde de artık soğuklar hafifliyor diyebiliriz. Yani öyle şöyle aşırı güzel bir soğuk hava dalgası değil. Yani tüm Türkiye için değil. Sistem birazcık değişmiş yine. Doğu Anadolu tarafına çok fazla kar gitmiyor. Bu sistem hala net değil. Onu söyleyelim. Ayın 22'sine kadar, yani Cuma'ya kadar net olmayacaktı.
Türkiye'mizin yine çoğu iline kar yapabiliyor. Nereden baksan bir 25-30 şehire kar yağışı çok rahat bir şekilde olacak. Daha Kasım'ın sonuna doğru geliyoruz. Normal yani. Allah'ın izniyle bu yılda güzel kar yağışları alırız inşallah. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoda like ederseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.